Merhaba arkadaşlar, ben Berke. Zaten beni biliyorsunuz. Bugün gece üçte bir dolmacı dayı varmış. Bu dolmacı dayı sadece gece üçte dükkan açıyormuş. Ve gelen kurye çok sıkıntılıymış. Ve dolmaları hakkında çok efsaneler duydum. Yani bu dolmayı yiyen şoke oluyor. Bu dolma çok değişik bir dolma. Yani gözlerim dolma birader, yani çok şaşırdım. Şimdi ben arayacağım. Bakalım ne olacak, göreceğiz. Kim bu eleman, onu da çok merak ediyorum. Bakalım dolmacı dayı mı açacak yoksa? Zeytinyağlı olacak. Bakalım ne olacak? Uzun zamandır gece üç sipariş gelmiyordu. Bana diyordunuz ki abi şu gece üç gelsin artık. Dedim aga ben seni mi kıracağım? Seni mi kıracağım ya? Tamam dedim, getiriyorum. Bu serinin devamı için like atın ve sipariş etmemizi istediğiniz ne varsa yorumlara yazın. En çok like alan yorumu sipariş edeceğim ve yorumu videoda çıkacak. Yani sipariş serisine çıkacak. Bakacağım hanginizin yorumu like almış ve en çok istenilmiş. Belki yorumda sen çıkacaksın. Yorumlara yaz ve like'a basmayı unutma. Gelin bir arayalım yavaştan. Ah çalıyor çalıyor çalıyor. Ah açtı. Açtı. E, alo dolmacı dayı. Merhaba. E, dolmacı dayı mı orası?
He, aynen öyle yeğenim. Dolmacı dayının ta kendisiyim.
E, dolmacı dayı menü nasıl?
Ya yeğenim bizim menü var ya destan gibi. Ee, Justin Bieber dolmamız var. <laughs> Kaktüs dolmamız da meşhur. Dikenli dikenli. Karpuz dolmamız da var. Yaz için birebir. Bir de laprak sarmamız var ki dillere destan. Hadi bakalım hangisinden istersin?
Ya hocam sen ne diyorsun? Ne Justin Bieber falan, hani bir espri miydi bu, anlayamadım da ben normal dolma istiyorum. Bu yaprak sarması çok meşhur diyorlar. Yaprak sarması dolması meşhur mu gerçekten sizde? Yani harbiden ben bu dolmayı güzel yapıyorum diyor musun?
He yeğenim o yaprak sarmamız var ya efsane, öyle böyle değil. Dillere destan. Yani ben böyle güzel yaprak sarmasını başka yerde bulamam diyorsan kesin dene.
Taze bir dolma mı bu? Gerçekten ben taze severim yani. Öyle üç dört günden kalmış dolmayı ben yemem.
Tabii ki yeğenim anında sarıyoruz ya taptaze. Bizde öyle beklemiş dolma olmaz. Gözün arkada kalmasın. Mis gibi sıcacık tazecik yollayacağım sana merak etme.
Ya dayı iyi hoş da bu senin dediğin kaktüs dolması ne? Milletin ağzına diken batmaz mı?
<laughs> Yok yok yeğenim o bizim kaktüs dolmamız özel bir tarif. Dikensiz yerlerinden en güzel kısımlarından yapıyoruz merak etme. Yani ağzına diken batmaz sadece lezzet batacak ona emin olabilirsin.
Ya dayı sen beni yiyorsun ama bu yaprak sarması zeytinyağlı mı yapıyorsun?
Biz onu özel bir motor yağı karışımıyla yapıyoruz. Lezzeti de buradan geliyor. Tadına bakınca anlayacaksın.
Hocam motor yağı falan sen nasıl bir işletmesin ya? Motor yağı ne alaka ya?
<laughs> Yeğenim şaka yapıyorum ya. Bizde öyle şey olur mu? Tabii ki zeytinyağlı yapıyoruz. En kaliteli zeytinyağıyla mis gibi. Merak etme senin için en iyisini yapıyoruz.
Hocam sanki sen bir dümen yaptın bana ama. Şimdi hocam Ee, kaç dakikaya gelir? Şimdi sen bunu taze yapıyorsun da bunu yapması, haşlaması, beklemesi, yaprağını yapması ya bu bayağı bir uzun sürecek gibi yani bana maksimum kaç dakikada gelir? Bak hava aydınlanmaması lazım.
Merak etme yeğenim, biz bu işte ustayız. Tazecik de yapsak en fazla yarım saate kapında olur. Kuryemiz de hızlıdır. Meraklanma, hava aydınlanmadan şipşak getireceğiz sana.
Hocam bu kurye kim? Güvenilir birisi mi?
Tabii tabii, kurye dediğin bizde robot gibi çalışır. Hem güvenilir hem de çok hızlıdır. Yani gözün arkada kalmasın, dolman sana sapasağlam ulaşır.
Yani robot gibi çalışır dediğin robot mobot çıkarsa bak hocam seninle burada külahları değiştiririz. Belki sen de robotsun yani, güvenemedim şimdi bak. Her şey artık yapay zeka oldu yani.
He tamam yeğenim, öyle robot var ama insan gibidir yani. Hiç fark etmezsin bile. Ben de biraz robot gibiyimdir. Bizde işletme tarzı böyle hızlı ve güvenilir, merak etme sen.
Hocam sesin sıfır güven veriyor biliyor musun? Sesin diyor ki ben güvenilir birisi değilim diyor.
Yok yok yeğenim, sesime aldanma sen. Benim dolmalarımın tadına bir bak. O zaman güvenin tam yerine gelecek. Hadi bakalım bir şans ver, pişman olmayacaksın.
Şimdi bu robotun bir özelliği var mı? Bu kuryeyle ben ne yapacağım hocam? Ne diyecek bana?
E yeğenim, bak şimdi iyi dinle. Robot sana kırmızı ışıkta dur derse duracaksın. Yeşil ışıkta geç derse geçeceksin. Yoksa vallahi kafana indiriverir. Aman diyeyim, dikkatli ol.
Hocam sen ne anlatıyorsun? Ne yeşil ne kırmızı, trafik dersi mi görüyorum ben? Ne görüyorum? Ne alaka robot? Ne alaka kuryede ben yaprak sarması yemek istiyorum ya. Ya ne alaka hocam, ben anlayamadım da sen bana bunu hızlıca taze getireceksin bak. Bana artık dümen yapmayın. Ve fiyatı ne kadar? Söylesene.
Aha tamam yeğenim, bak formülü ver. Lezzeti garantiliyiz. O konuda hiç şüphen olmasın.
Ne lezzeti?
Sen altı yüz lirayı ver, gerisini bize bırak.
Ne?
Dolmalar midene bayram ettirecek. Gece üçte bile olsa sana bu keyfi yaşatacağız.
Hocam sen şakamatik misin yoksa sen ne bu? altı yüz lira ne demek ya?
Aha yok yeğenim, şaka bir yana. Fiyat konusunda merak etme. Bütçede uygun hallederiz. Sen yeter ki canının çektiği dolmayı söyle, biz hallederiz.
Tamam bekliyorum hocam. Hızlı gel.
Tamam yeğenim, hiç merak etme. Hemen kolları sıvıyorum. Dolmalar yola çıkıyor. Afiyetle yiyeceğine eminim. Şimdiden afiyet olsun.
Sesi duyuyor musun? Geldi. Lan bu şey değil mi? Bir bu eksikti, bir bu eksikti birader ya. Sen git ip atlama oyunu yap ya. Bak geliyor. Tamam durdum hocam ya. Ya işimiz gücümüz yok. Dolmayı beklerken bir de kırmızı ışık yeşil ışık oyunu oynuyorum bak.
Tamam, hareket edebiliyorum artık. Ya hocam yapacağım. Sen ver hocam bana onu. Sen ver, ben parayı yollayacağım. Tamam. Hadi ver ver ver. Eyvallah. Şuraya koyalım şunu. Hocam hadi. Hadi görüşürüz. Hadi o kankana da söyle, ip atlama oyunu oynayın. Üçüncü sezonda Squid Game'e katılayım mı? Bununla ilgili videolar yapalım. İp atlama oyunda çok iyiyimdir arkadaşlar. Bir ip atlarım. Şok ya, şok olursun birader. Dersin ki bu nasıl ip atlıyor ya? Böyle takla makla atarım ip atlarken. Ya öyle bir manyağımdır. O Squid Game üçüncü sezona katılmamı istiyorsanız hemen bir like'a bas aga. Öyle kapı oyunudur bilmem nedir, bu işler benim işim. Bak görüyor musun beni? Zaten görüyorsun aga. Like atmayı unutma. Robotu ayrı, o ayrı, bu ayrı. Ha gelin tadına bakalım şunu. Dolma bu bak. Görüyor musun? Sen altı yüz lira istemişlerdi bak. altı yüz lira verdikleri dolmaya bak. Ya umarım şu dolmada yirmi tane çıkar. Yani şu altı yüz liraya gidiyor mu şu? Çok hafif aga ya. Yine bak bir şeyler var ya. Yok robot gelir, yok bir şey olur. Konuşan artık Android miydi, yapay zeka mıydı birader, artık kandırıla kandıra bir yer olduk ya. Bu arada keşfetime full yapay zeka röportaj geliyor, artık çıldıracağım. Çıldıracağım. Açıyorum. Aga yine bak, hiç ümitli değilim bak. Sıfır ümit. Lan bu ne lan? Bu ne oğlum? Taze dediği bu mu? Yaprağı pişmemiş. Bakın ısırıyorum. Lan çiğ lan bu. Lan pirincine baksana. Dişim kırıldı ya. Lan dişim mi kırıldı benim? Bu ne aga? Bu. Hiçbir şey deme aga. Hiçbir şey deme. Ben videoyu kapatıyorum. Hiçbir şey deme. Hadi görüşürüz. Bir bu seri isteme artık. Bu ne olur isteme ya. Bu seri gelmeyecek değil mi daha? Eyvallah. Ya gelsin diyorsun bak hala seni görüyorum.